Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 1 Haziran itibariyle otomobil listelerinin değiştiğini, güncellendiğini görüyoruz. Sıcağı sıcağına son fiyat farkları ve en detaylı listeyle karşınızdayız arkadaşlar. Bizi takip ederseniz zaten tüm fiyat değişikliklerinin sıfır piyasasına şahit olacaksınız. Tek yapmanız gereken sağ alt köşeden kanalımıza abone olmak ve beğeni atmak arkadaşlar. Dilerseniz lafı çok uzatmadan detaya geçelim. Gerçekten Kia, Hyundai ve birkaç marka, bazı firmalar biliyorsunuz iki kere zam yaptılar Mayıs ayında. Bunlar yapmadı ama bunun acısını şimdi çıkardıklarını görüyoruz arkadaşlar. Daha önceki videomuzda 1-2 gün önce zaten bahsetmiştik bunlardan. Evet, Picanto ile başlayalım. Picanto'nun arkadaşlar 3 modeli vardı. 84 beygirlik bir model daha eklendiğini görüyoruz listede. Feel paket 1 Mayıs'ta 311.900'dü, şu an 362.500, 50.600. Life paket 316.900'den 370.900'e 54.000. Cool paket 322.900'den 378.900'e 56.000 ve yeni eklenen 84 beygirlik Feel 378.900 olarak bu ay listelere giriyor. Rio'ya baktığımız zaman arkadaşlar Rio'nun manuel Cool paketi 319.900'den 369.900'e arkadaşlar 50.000. Aynı aracın otomatiği 382.900'den 446.900'e 64.000. Elegance Comfort arkadaşlar 452.900'den 499.900'e 47.000 ve Prestige pakette de 50.000 liralık bir zam var. Ceed paketine baktığımız zaman hatchback 1.0 120 beygir D-City 555.900'den 599.900'e 44.000. Dizeli arkadaşlar otomatiği 615.900'den 659.900'e 44.000. Ceed'lerde 44.000 zam var. Ceed Station Wagon'a baktığımız zaman dizel ve benzinli olarak iki model var arkadaşlar. Benzinli olan modeline baktığımızda 679.900'den 739.900'e 60.000. Dizel modeli ise 719.900'den 789.900'e 70.000 Station Wagon'da zam. Stonic'e baktığımız zaman Stonic'in arkadaşlar manuel 1.2 84 beygir Cool 379.900'den 440.900'e gördüğünüz gibi 61.000 liralık bir zam söz konusu, ciddi bir zam. İlk defa manuelde bu kadar zam. Aynı aracın yine 100 beygirlik olan manueli 395.900'den 455.900'e 60.000. 1.4 100 beygir Cool otomatik 449.900'den 489.900'e 40.000. Otomatik Business paketi 479.900'den 529.900'e 50.000. Otomatik Elegance paketine baktığımız zaman 495.900'den 539.900'e 40.000 ve son olarak 1.4 otomatik Prestige 549.900'den 579.900'e 30.000 lirayla 61.000 lira arasında Stonic'te zam olduğunu görüyoruz. Xceed'de de arkadaşlar 76.000 TL'lik zam var ve bugünün bu ayın zam şampiyonu Sorento'nun tek bir modeli var. 1.549.900'den 1.749.900'e 200.000 zam var arkadaşlar.
Yani çılgın bir zam. Bango'da ise 28 bin liralık zam var ticari araçta. Evet, Sportage'a geldiğimiz zaman 4x4 modellerin çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Opsiyon olarak eklenmiş. Cool paketinin başlangıç manuel 729.900'den şu an 809.900'e 80.000 zam. Aynı aracın otomatik vites dizeli 789.900'den 874.900'e 85.000. Elegance Comfort 1.6 benzin 829.900'den 919.900'e 90.000. Aynı aracın dizel Elegance Comfort'u 889.900'den 984.900'e 95.000. 1.650 beygir Prestige 939.900'den 1.039.900'e 100.000. Aynı aracın dizel Prestige'i 999.900'den 1.104.900'e 105.000 ve Smart Paket Hibrit 1.139.000 liradan 1.239.900'e 100.900 ve son olarak yeni Cerato yeni giriş yapmıştı. 529.900'den 595.900'e 66.000 zam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Kia cephesinde 30.000 lirayla 200.000 lira arasında zam var. Ortalama zam 70 ve 80 bin lira olarak karşımıza çıkmakta diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.